Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Mert'le birlikte PUBG videosu çekiyoruz. Yeni set Royal Pass'ten. Tabi daha fulllemedim.
Merhaba arkadaşlar, günaydın ben.
Allah Allah.
Kanka kanalımın şeyini Harun Baba yaz, yanına şey koyun.
Ne?
İşte Harun Baba yazıyorum, bana girsinler. Benim kanalıma arama yerine Harun Baba yazarak benim kanalıma bakabilirsiniz.
Harun Baba. Ya Mert niye 3 kişilik yapmadın ya? Kanka Pochinki'ye atlayak Mert. Lan Pochinki.
Ya ben
Ne?
Popini takip etmiştim yanlışlıkla.
Ha evet. Ya.
Siz Popini nasıl atlıyorsunuz?
Hospital'a atlıyoruz, hospital. Lan Mert sen neredesin?
Ben Geropol'u atlıyorum.
Ben şeye atladım. Hospital'ın karşısına. Mert yanıma gelsene. George Pool'a atladım ben galiba. Evet George.
Ben geliyorum. Geropol'u atladım.
Ya silah bulamadım. Ya biz nasıl bunu unuttuk ya?
Niye tutuyorum? My problem.
Buldum.
Problem. My problem.
Tekli tabanca buldum ama bu da işe yarar sonuç olarak. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben SKS buldum.
Oğlum adamları burada delip deşeceğim. Şu gitti. Gelin buraya. Oğlum adam hile açmış. Lan hilesi var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum adamlar rahat rahat kaçıyor. Ya alıp uf tekte. Şöyle bir tava bulsam var ya ne güzel.
Awesome. Thanks. Awesome. Thanks.
Mermi gitti, mermi bitti, mermi bitti. Aa silah.
I need a scope.
Lan gel lan buraya.
Awesome.
Oo şeker laneti. Ya kask şeyimi gemiye unutmuşum kaplamasını.
Kanka güzel silah olan var mı ya? Silah istiyorum artık.
Ha, Scarlet'i buldum.
Awesome.
Karlı mı?
Thanks.
Ben pompalıyla oynayacağım yani.
Awesome.
Mert yanıma gelsene.
Thanks.
Beraber savaşalım.
Karlı var mı kanka? Karlı varsa lütfen.
Buradan sonra Pochinki'ye gidelim ya. Mert gel, burada çift MP7 var. Çift MP7 var.
I got supplies.
Ne?
Çift MP7. Yani çift silah. Ben vuracağım onları Mert.
I need a weapon.
Kafalarını atlayacağım.
DSP buldum.
Ne? DBS?
Hani DBS buldum.
Nereden sıkıyorlar lan? Mert dursana bir olduğun yerde.
Duruyorum.
Şuraya bir gelsene.
Marked a location.
Nereye?
İşaretledim yere.
Marked a location.
Adam var. Da göremiyorum.
Kanka bana sal.
Geç şuraya Mert. Burada şuraya geç.
Awesome. Marked a location.
Ben güzel bir şey yapacağım.
Awesome.
Hayır. Atladım. Kafana atlayacaktım ya. Yanlışlıkla atladım.
Watch out.
O kişisel şok cihazı buldum. Mert kişisel şok cihazı bulmuştum. Aldım tabii ki. Aldım.
Ne buldun?
Kişisel şok cihazı.
Nasıl la?
Valla yemin ederim. Oğlum burada çok güzel şeyler çıkıyor. Bir kere bana fişek çekmişti. Mermisiz fişek.
Ne?
Fişek çıkmıştı bir kere bana.
There's an ambush. Play it safe.
Lan nerede?
Marked a location.
Lan neredeler? Adamsın Mert.
Awesome. Awesome. Thanks.
Ya oğlum lan bana bırak. M4 var mı? AUG var ya. AUG'u ben alayım. Sende AUG kaplaması mı var? AUG'u.
Evet abi kaplaması var. Bilmiyorum ki kanka, bir yerden çıktı.
Awesome.
Allah Allah.
Oyun vermiş de olabilir. Ben bilmiyorum.
Thanks.
Allah Allah.
Awesome. Thanks.
Allah Allah. Kanka beni de al.
Kanka sen şu arabaya binip hocayı alsana. Gel takip et beni.
Hocam gelin.
Hocam arkama da binebilirsiniz. Lazım. Şuraya gel.
Ama
Nereye gidek? Mert alana gidek. Alana gidip Poçinki'ye gidek. Alandan Poçinki'ye gidek.
bu değil. Tamam.
Huhu, uçuyorum. Hı.
Hocamın canı hocam hocam.
Hayır.
Hocam bir var mı? Kitleniz var mı? İsterseniz verebilirim. Ateş ediyorlar. Kanka dur dur.
Durdum. Geliyorum.
Biz ateş ediyoruz. Biz ateş ediyoruz.
Geliyorum. Mert kaç kilin var? 50.
Geliyor.
Kaç kilin var?
Birisi geliyor.
Bin bin. Kaç kilin var benim 4.
Veriyorum öğretmenim.
Ne?
Veriyorum. Kaç tane?
Awesome. Thanks. Awesome.
Öğretmenim bir bakabilir misiniz?
Thanks.
Bakayım bu burada oluyor mu? Normalde şey oluyordu da. Bir bakayım burada oluyor mu? Aa, olmuyormuş ya. Normalde yeşil oluyordu.
Evet, mod gitti ya.
Aga be.
Gaga be.
Gaga be.
Mert sen ne ara eve gittin ya? Ben gidiyorum alma.
Hocam bize 8x mi var? Adam gelin arabaya binelim. Kanka gel.
Ay kusurum.
Nereye gidelim?
<coughs> Oğlum ya modda bana şey...
Hocam. Kanka. Öğretmenim teşekkür ederim. Ben pek bir baktım yani. Ben de zaten keskin nişancı yok ki.
Mert ya modda bana sürekli şey veriyordu. Gizli oda anahtarı. Mert gelecek misiniz?
Vermenize gerek yok. Tamam kanka.
Ben gidiyorum he. Pochinki'ye haberin olsun.
Bu teşekkür ederim.
I need a scope.
Dürbünü mü attın? Öğretmenim dürbünü mü attınız yanlışlıkla?
Ben veririm. Ben veririm. Yanıma gelin. Ben vereyim.
Dürbünü mü attınız öğretmenim yanlışlıkla? He tamam.
Ya olmadı. Ben veririm, yanıma gelin. B. Ne? Ben vardım. Pochinki'ye.
Kanka param var mı?
Marked a location.
Efendim?
Param var mı be? 5 para.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Yapma, yapma, yapma.
Çok iyi bir çıktı. Beni vur beni. Beni vur. Hayır. Hayır.
Hayır.
Ben de.
<laughs> Ya yapma. Bir daha oynayak ya. Yapma be.
Tamam.
<gasps> Şarjım 3.
Kanka arena atalım mı? Kanka.
Atak atak.
Arena atalım mı?
Atak.
Mert.
Hoca oyundan çıkmış. Hayır. Hayır.
Telefon şarjı takıyorum, dur.
Oyundan çıkmış. No. Oh my heart.
Mert, videodayım yalnız. 6 7.
Hoca oyundan çıkmış. No.
Aga be.
My heart.
Tamam. Arkadaşlar, dayımla vs atmıştım. Şimdi de Mert'le atıyorum. Arkadaşlar, ben ses kasacağım. Mert'in haberi yok. Mert, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Let's go.
Sesim geliyor mu? Mert, sesim geliyor mu?
Blue team has scored for the
Ağlama.
Tomurcuk varmış. Tomurcuk kardeşini almak istemiş. Ve bir çamurdan bir dedi ve fırladı. Sonrasında bir tane kuş gelmiş.
Hayır.
Samanları bir tanesinin ismi Kader.
Yapma.
Bir tane böyle ortak bir tanesinin ismi de Tıkan. Tıkan. Tanesinin ismi de neymiş?
Hay. Allah ama Mert ne oldu? Ne oldu? He?
Half of the match is over, and the blue team is
Oh oh oh. Ya yapma. Ne oluyor? Ulan Mert. İçinden geçeceğim. Çok kasıyor ya.
Reloading.
Oyun kasma. Oyun kasma.
Cover me.
Mert diyor duvarın arkasından nasıl vuruyorsun ve oyun kasıyor.
Çıkıyorum.
Oyun kasıyor.
The red team leads with 30 seconds left.
Ya yapma. Ben bunu saymıyorum. İnternet kastı. Ne oluyor?
Roblox şeye gir.
Mert.
Kanka kuzenimi çağırdım. Sorun olur mu?
Yok yok olmaz da ben Roblox'a nasıl gireceğim onu göstersene.
Kanka.